Ee, sende bir ilerleme var mı?
Var sayılır.
Nasıl sayılır? Var mı yok mu?
Artık birkaç adım atabiliyorum. Birkaç aya kadar yürüyebileceğimi söylüyor doktor.
Ciddi misin?
Öyle ama ben kendimi hemen kaptırmak istemiyorum bu habere. Biliyorsun, eğer gerçekleşmezse hayal kırıklığına uğramak istemem.
Nihan bak. Artık bu noktadan sonra nasıl geri dönebilirsin ki? Bir iki adım atmak demek yürümek demek. Çok yakında ayakta göreceğiz seni. İnan bana. Bir dakika Nihan.
Tabii.
Gümüş?
Mehmet? E gelmedin, merak ettim. Hayatım doktora gideceğiz, unuttun mu?
Nihan'la oğlumun yanındayım. Ya zamanın farkında değilim. O zaman ben hemen geliyorum eve.
Hayatım geç kalacağız ama.
O zaman hastanenin önünde buluşalım. Olmaz mı?
Tamam canım, olur.
Mehmetcan!
Mehmetcan.
Mehmet çabuk! Hastaneye gidelim Mehmet.
Tamam hadi.
Didem.
Doğru mu bunlar Berk? Ne olur bana gerçeği söyle. Ablanın dedikleri doğru mu? Eğer böyleyse şimdi buradan çekip giderim. Bir daha da seninle görüşmem.
Evet, ablamın dedikleri doğruydu.
Ne? Doğru mu?
Evet, ben böyleydim. Ta ki seni tanıyıncaya kadar, seni sevinceye kadar. Didem, sen benim için çok değerlisin. Hiç tatmadığım duyguları yaşattın bana. Bu birliktelik nereye gider bilmiyorum ama... İnan bana bu geçici bir heves değil. Kesinlikle değil. Benim için çok değerlisin, anladın mı?
Yalan. Hepsi yalan.
Didem, Didem seni seviyorum. Daha ne diyeyim, söyler misin bana?
İnanmıyorum sana. Askere gideceğini bile sakladım benden.
Bak, inan senin üzülmeni istemedim. Alıştıra alıştıra söyleyecektim. Hem bu kadar ani olmasını beklemiyordum. İnan bana. Didem, benimle evlenir misin?
Ne?
Duydun işte. Benimle evlenir misin?
Ne diyorsun sen Berk?
Al işte sevgimin ispatı. Gel evlenelim. İstersen şimdi, istersen asker dönüşü. Bak eğer böyle mutlu olacaksan ben razıyım. Canım seni bu aptal nedenlerden dolayı kaybetmek istemiyorum. Ben seni ömür boyu sevebilirim. Ne diyorsun? Böyle bir delilik yapmaya hazır mısın Didem? Benimle evlenir misin Didem?
Evet. Evet. Evet.
Hadi gel benimle.
Nereye?
Gel görürsün.
Gümüş, Gümüş, Gümüş. Aşkım çok özür dilerim. Canım lütfen özrümü kabul et. Başıma gelenleri bilmiyorsun.
Evet bilmiyorum, bilmek de istemiyorum.
Ama Mehmet...
Evet Mehmetcan ve Nihan. Ne kadar güzel bir aile tablosu değil mi?
Gümüş dinle. Mehmetcan kaza geçirdi. Hastaneye gitmek zorunda kaldım, anladın mı? Bu yüzden geciktim, keyfimden değil. Lütfen inan bana. Seni, bebeğimizi, mutluluğumuzu kimseye değişmem Gümüş. Benim ailem sizlersiniz. Başkası değil. Gerçekten bak doğru söylüyorum. Lütfen inan bana. Lütfen.
Ya Mehmet bilmiyordum. Ben zannettim ki her zamanki gibi... Özür dilerim.
Önemi yok. Önemi yok. Ben de senin yanında olmak isterdim. Ama olamadım. Üzgünüm.
Şimdi nasıl peki?
İyi. Yarasını sardılar. Buraya gelebilmek için taksiyle eve gönderdim onları. Ee, söylemeyecek misin?
Çok mu merak ediyorsun?
Hadi Gümüş. Söyle şunu. Bebeğimiz kız mı erkek mi?
Demek sizinki de erkek ha?
Ama en yaramazı bizimki dede. Bir cinsiyetini öğrenmek için bu kadar uğraştığımıza göre büyüyünce kim bilir neler yapacak bize.
Dayısına benzeyecek herhalde.
Aman eksik kalsın.
Belki söylerim ha.
Aman söyle. Aramız gerileceği kadar gerildi zaten.
Niye?
Sonra anlatırım.
Ya sahi Berk nerede?
Ben çıkarken geleceğini söylemişti ama.
Geziyordur, gezsin bakalım. Son günleri nasıl olsa.
Dede bugün ut çalsana.
Ut mu? Nereden aklına geldi şimdi kızım?
Benim için çal bu gece.
Defne Hanım kendine özel bir gece istiyor anlaşılan.
Evet istiyorum, istiyorum.
Kıskanç seni, kıskanç.
Gelmediler bir türlü. Keşke ben de gitseydim.
O zaman sürprizin bir değeri kalmazdı ki.
Anneciğim bakıyorum Gümüş'ün bebeğine ilgi büyük. Bizimkisi hiç bu kadar büyük heyecanla beklenmedi.
Aman Pınar, nereden geliyor bunlar aklına?
Öyle öyle hadi.
Olur mu hiç öyle şey? Hepiniz benim için aynısınız.
Merhaba.
Oo, bakıyorum da herkes toplanmış.
Yeğenler şimdiden kaynaşsınlar değil mi?
Hadi hadi söyleyin, kız mı erkek mi?
Sen söyle hadi canım.
Hadi.
Kız.
Aa, harika.
Ne kadar güzel.
Hayırlı olsun.
Kutlarım.
Süper.
<laughs> Bravo.
Anne. Sen bizi kutlamayacak mısın?
Hayırlı bir evlat olur inşallah çocuğum. Kutlarım kızım.
Teşekkür ederim.
Oo, ben siz kutlama mı yapıyorsunuz?
Hoş geldin.
Neredesin sen Berk?
E, geldim işte. Ama yalnız gelmedim. Sizi tanıştırmak istediğim biri var. Karım Didem.